İstanbul'da bir şeye teslim olmayan adam, yani Müslüman olmasa bile bir şeye teslimiyeti olmayan bir adam.
Ben mesela o ilk tavaf anında şey hissetmiştim. Kendimi böyle mahşer yerinde gibi hissediyorsun ve
altı farklı çıkış ve on altı farklı kola ayrılma var. Ama tabii çok ciddi göçükler var. Denize yakın yaşamak ahmaklıktır. Çünkü hasta olacaksınız. Deniz seyredilir ya da denizde yüzülür. Denize sıfır bir yerde yaşıyorsan sende ahmaklık var demektir.
bu Eminönü'nün tarafında Betahan var ya, yeni açılan.
Hı.
O Betahan'ın altında böyle e, eski yerler bulundu. Oradan Ayasofya'ya bağlanan yollar olduğu söyleniyor. Bu doğru mu?
Bizde normalde haftanın bir günü mezara gidilmesi gerekir. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan beri uygulanan bir sünnet-i seniyedir. İnsan orada sıfırlar.
Hani çok yorucu, işte kaotikten artık bunalıyor insanlardan, İstanbul'dan böyle kaçış ararken kendini yeniden motive etmek için siz İstanbul'da nereye gidersiniz? Evet, ikinci bölümle karşınızdayız. Araştırmacı yazar Cüneyt Sezer Hocam bizlerle beraber bu bölümde İstanbul'u konuşacağız. Hocam, İstanbul'u herkes çok seviyor ama bir yandan da herkes çok şikayetçi, bir türlü vazgeçemiyor. İstanbul'u vazgeçilmez yapan ne?
İstanbul'u vazgeçilmez yapan çok fazla sebep var. Ee, son dönemde tabii ticari koşullar ön planda. Herkesin daha fazla para kazanacağına inandığı bir şehir olması e, itibariyle böyle. Ama Anadolu coğrafyasına bakarsanız, Anadolu coğrafyasında özellikle Orta Doğu'nun e, kadim şehirleri var. Şam, Bağdat, Beyrut. Tabii Beyrut sonradan belki saymayabiliriz, saymasak da olur. Mekke, Medine. E, buralar kadim şehirlerimiz. Biraz genişlersek Kahire, İskenderiye. E, bunlar bizim kadim şehirlerimiz. Ne demek kadim şehirler? Şu, yeryüzünde en çok peygamberin geldiği, yeryüzünde en çok dinin konuşulduğu, inancın konuşulduğu, ticaretin odaklandığı bölgeler anlamında.
Hı hı.
Tabii son yıllarda yapılan bilimsel çalışmalarda daha fazla üzerinde konuşulan ley hatları meselesi var.
Hı.
Dünyanın enerji fonksiyonunun e, aktivasyonunun gerçekleştiği ve e, dünyada birçok bilim adamının da kabul ettiği bir değerdir bu ley hatları. Ama çok böyle statik çizimler var. Çok statik bir çizimi yok. Ve bildiğimiz bir gerçek var ki İstanbul'da yüzeye bayağı bir yaklaşıyor. Özellikle Eminönü bölgesinde. E, ve bu da ticari fonksiyonun asla düşmemesine, insanların daha fazla koştururken daha az yorulmasına vesile oluyor. Aslında İstanbul yormuyor insanları. İstanbul'un insanları birbirlerini yoruyorlar desek daha doğru bir şey olacak bence.
Ya, yani hep diyoruz ya mesela İstanbul bu kadar yorucu, bu kadar kaotik ama neden hala böyle ruhları çeken bir mekanizma var burada?
Bu her yerde öyle. Şam'a da gitseniz böyledir, Bağdat'ta böyledir. Ciddi bir keşmekeş vardır, karmaşa vardır. Mekke böyledir. Medine bunların tam aksine hepsini toplar, muhteşem bir sükunettir. Medine'de istediğiniz Bağırışma olmaz da hadi oldu duymazsınız. Müthiş bir nur basmıştır orayı. En son Rahmet Yolu projesi için yirmi beş bin kilometrelik bir alanda Hicaz'da iki yüz yetmiş noktada çekim yaparken bunların birçoğuyla denk gelip yaşamak nasip olmuştu. otuz bölümlük bir belgeselde burası. Nasip olsa şimdi kırk kırk beş bölümde İstanbul çalışmamız olacak.
Aa ne güzel.
Çünkü İstanbul'da birçok kültürel varlığı bilmediğimiz gibi bu ley hatlarının etkisi tarih boyunca dört ayrı medeniyete ev sahipliği yapılması ve Boğaz hattı. Ve bu Boğaz hattının suyun bir kısmının üstten bir kısmının alttan ters ilişkiyle kayıyor olması İstanbul üzerinde toparlayıcı bir frekans özelliğine sahip.
Nasıl hocam?
Yani şöyle anlatalım, basit bir elektrik kablosundan herhangi bir elektrik akımı geçtiğinde bütün liseliler bilirler ki bir elektromanyetik alan oluşturur ve bu çekim gücüdür.
Biraz daha açabilir miyiz? Hı. Evet.
Ancak ikisi birbiri ters istikamette olan iki kablo üzerinden elektromanyetik fonksiyon yaptığınızda çekim gücü ortadan kaybolur gibi olur. Yalnız ortasında bir elektromanyetik hortum oluşur. Yani gizli çekim gücüdür. İkisinin ortasından geçmedikçe bu çekimi anlayamazsınız. Yani İstanbul'a gelene kadar İstanbul beni çekiyor demezsiniz.
Ama gelince içine hapsoluyorsun.
Gelince içinden çıkamazsınız çünkü Boğaz'dan çift akış vardır. Yani bir Karadeniz'den Marmara'ya var, bir de Marmara'dan Karadeniz'e biliyorsunuz ikili bir yatay düzlemde iki akış var ve bu çok dar bir mekanda gerçekleşiyor.
Hı.
Boğaz'daki akıntı hızı öyle az buz bir hız değil ve bunun oluşturduğu bir tabiri caizse bir enerji alanı var. Bu alan, bu bahsettiğim enerji alanı bugünkü enerjilerin anlattığı hikaye değil. Bu bir fiziksel gerçeklik.
Hı hı.
Bu fiziksel gerçeklikte İstanbul'a gelene kadar ne var ki ya herkes çok merak ediyormuş diye geldikten sonra da sizin oradan çıkmak bilmezsiniz.
Hı.
İstemezsiniz. Ama bu e, o şehirde yaşayan insanın da çok haliyle alakalı bir durum.
Evet.
Yani bu şehri yaşarken hala Topkapı Sarayı'nı görmemiş bir adama ben bu şehirli saymıyorum. Sayamam yani, örnek vermek gerekirse. Çünkü buranın kadim bir e, duruşu aynı zamanda içindekilerle bir bütün. Yani mezarlıklarıyla, türbeleriyle, camileriyle ve hatta daha eskiye giderseniz cami olarak kalmamış ama kurulu kiliselerin noktalarına baksanız bile oldukça ilginçtir yani. Kalkedon, Kadıköy. Şu anki halini görüyorsunuz. Bu kadar negatif bir unsurla hasıl olması İstanbul'da Boğaz'a çok yakın olmak çok iyi bir şey değildir. Çünkü o direkt hortumun içine size gark eder ve bütün para hastaları orada toplanır. Yani Boğaz hastı
Onun için mi o yalılar falan hep o para hastaları dediğiniz?
tabii ya tabii ki ticari olarak çok pahalı olması normaldir. Dünyanın ender görülen manzaralarının birinde olmak paralıların hırsını çekiyor diyebilirim yani.
Ama parayı mı çekiyor Boğaz hattı?
O hırsı toparlayamıyor. Mesela Boğaz hattında çok zengin olup da dindar bir adamın yalısı olduğuna pek denk gelmezsiniz.
Ha.
Yani çok nadirattan yaşanmıştır. Ekseriyeti karaya kaçar. Zaten denize yakın yaşamak ahmaklıktır. Çünkü hasta olacaksınız. Deniz seyredilir ya da denizde yüzülür. Denize sıfır bir yerde yaşıyorsan sende ahmaklık var demektir. Yani ofisini yapabilirsin bilmem ne ama hasta olacaksın. Çünkü yirmi dört saat nem altında yaşıyorsun. Anladın mı? Bu sıkıntı bir şey. Neme ne kadar maruz kalırsan vücut o kadar eskiyor. Olabildiğince tık bir adım geriye alsan rahatlayacaksın. Zaten elli metre yukarıya çıktığında boğaz hattının nem derdinden kurtulursun. Yani boğazın sırtları bu anlamda çok daha verimli bir alandır. Ama İstanbul'un o tarihsel çekim gücünü biraz böyle, biraz ley hatlarıyla ve nihayetinde dünyanın başkenti ve sıfır noktasıydı. Yani bugün Milenyum taşı Sultanahmet'teydi, sonra da Greenwich'e taşındı. Yani Greenwich'ten bir önce dünyanın sıfır noktası, sıfırıncı meridyeni İstanbul'dan geçer. Çünkü İstanbul dünyanın karar merkeziydi.
Evet.
Ve bu tarih boyunca böyleydi ki Hazreti Peygamber de İstanbul'un fethini müjdeleyip bütün İslam dünyasının İstanbul'u fethetme çabasının arkasında dünyayı oradan idare ve sevk etmenin kolaylığı üzerinedir. Çünkü iki boğazın birleştiği yere sahip olan birisi Endülüs'te biz Cebeli Tarık'a sahip olmaya çalıştık. Orası da ciddi bir boğazdır. Bir tanesi İstanbul Boğazı'dır. Ve doğal olarak Çanakkale Boğazı'mız da var tabii ki de İstanbul Boğazı'dır. Bu iki boğazı elinde tutan dünyayı elinde tutar. Ticari olarak da tutar, manen de tutar, hani düşünsel olarak da tutar. Ama bugün bize ait olduğunu söylerken tam da bizim tuttuğumuzu söyleyemeyiz. Çünkü içinde yaşayan insan kalabalığı bugün sadece bir kalabalık.
Evet, sen kuru kalabalık gibi onun içinde böyle harmanlanıp gidiyorsun. Ama genelde böyle mesela kadim şehirlerde maneviyat biraz daha hissediliyor sanki.
Hı hı.
Mesela ama İstanbul'u düşündüğünde mesela çok savaşlar olmuş, çok haşmetli.
Hı hı.
E, Hristiyanlıktan işte e, Fatih Sultan Mehmet'in şeyiyle fethiyle İslam'a geçiş. Mesela o dönemde bile hani o haşmet de var aslında, o ağırlık da var. Hani Mekke'deki gibi mesela.
Hı hı.
Medine'ye gittiğinde de daha bir ortam yumuşaktır.
Hı hı.
Mekke o savaşlara hasıl olduğu için daha böyle bir ağırlığını hissedersin ki ben hissetmiştim, bilmiyorum.
<coughs> Evet.
Aynı düşünüyor muyuz?
E çünkü Celali tecelli Mekke, Cemali tecelli Medine-i Münevvere. İstanbul biraz daha selamet yurdudur e, ve biraz teslimiyeti gerektirir. Teslim olmayan adam İstanbul'da boğulur. Yani bugün bu kadar isyankar adamın çıkması İstanbul üzerinde selamet tecellisi ağır basan bir şehirdir. Bizim kadim e, coğrafya bilginleri her şehrin tecellisini yazmışlardır. O tecelliye göre orada yaşayayım mı yaşamayayım mı öyle anlarsınız. Yani bunu biraz anlatsak şimdi komplo teorisyenliği veya uçuk açık bir şey görebilirler ama yani çok basit bir şey.
Hmm.
İstanbul'da selamet tecellisi olduğu için İstanbul'da bir şeye teslim olmayan adam, yani Müslüman olmasa bile bir şeye teslimiyeti olmayan bir adam, başı dik bir adamın hep başı ağrır. İstanbul kabul etmez böyle bir adam.
Hmm.
Yani Bursa, ben taşındım. Bursa'da müthiş bir Uludağ var. Onun içerisindeki madenler sebebiyle insanları sükunete gark eden bir yapısı var. Çok yaklaşırsanız Uludağ'a çok uyumaya başlarsınız. Çok ovaya inerseniz bu kadar e, biraz daha değişirsiniz. Ortalarda bir hizada, eteklerde bir yer bulmanız lazım. Zaten kadim Bursa şehri de o eteklere Roma döneminden itibaren o eteklere kurulmuştur.
Evet.
Yani coğrafyanın bitki örtüsü, o coğrafyadaki dağlar ve o coğrafyanın enerji hatları üzerindeki, yani dünyanın hangi konumunda bulunduğunun gerçekliğiyle konuşmak lazımdır. Ve İstanbul'un sıfır noktası enteresandır. Şöyle ifade etmek lazım. E, Pangea döneminden ele alırsak ki Fransız bilim adamları artık e, bunu bilimselleştirdikleri için rahatlıkla söylüyoruz. Dünya tek kıtayken İstanbul küfrün başladığı çapın en sonunda kalmış en uç noktadır. Dolayısıyla İstanbul o kadim çemberin son noktası.
Hmm.
Oradan sonrası hep küfür başlamıştır yani. Tarihsel süreçte bu hep böyle olmuştur. Yani elbette Müslümanlaşacaklardır. Müslümanlar yaşar ama o temel kalenin bir tık dışıdır. Yani kalenin burcudur İstanbul.
Hmm.
Yani Hazreti Peygamber Paris'te müjdelememiştir Müslümanları. Londra ile müjdelememiştir ki Araplar o dönemde New York'a kadar, sakın izleyicilerimiz yanlış anlamasın, bunun da makalesi yayınlandı. Hatta New York'ta bizim araştırma merkezindeyken fotoğraflar falan hepsi çekildi. Arkeolojik kazılarda Arap gemilerinin hepsi çıktı. New York'a kadar gitti. Ticaret zaten vardı. Siz İsraillerin, Yahudilerin yazdığı tarihe inanırsanız dedeniz zaten maymun. Orası bir gerçek. Bunu da İsrailler yazdılar çünkü.
Tabii.
Ama oraya kadar Hazreti Peygamber söylemiyor. Bize New York'la e, ifadelendirmiyor yani son hedefi İstanbul koyuyor. Dolayısıyla İstanbul'dan sonrası zor bir coğrafyadır inanç anlamında. O merkez çapın son kalesi, bir selamet yurdu, bir selamet çizgisi var içerisinde. Ama karmaşası asla bitmeyecek. Yani siz Eminönü'nde herkes sakin yürüsün deseniz de bunu başaramazsınız. Şam'da da yapamazsınız, Bağdat'ta da yapamazsınız, Mekke'de de yapamazsınız. Hiçbir zaman olmadı. Hatta bu konuda Hazreti Ömer Efendimizin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke fethinden sonra tavaf usulü Müslüman dünyayla devam edecekken kadın erkek ayrı dönseler mi ya Resulallah dediğinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah böyle istiyor burası için ya Ömer demiş.
Evet, çok enteresan. Neden orada mesela camilerde biz hep ayrıyız ya mesela.
Hı hı. Hı hı.
Oraya Umre'ye falan gittiğimizde, hacca gittiğimizde karışık ama kimse kimsenin farkında değil.
Çünkü o yapının altında artık kadın kadın gibi değil, erkek erkek gibi değil. Yani oradaki tamam bir nötr havası var.
Nötralize mi oluyorsun? Ya mesela e, o, o esnada sanki
Yani bunu ayırmaya Hazreti Peygamber izin vermemiştir. Tarih boyunca da olmadı bu. Yani bu yapıldığı anların hepsi yanlış oldu.
Hmm.
Hepsi inanılmaz sünnet dışı bir hareket oldu. Çünkü Hazreti Peygamber'in kesin emri vardı. Tarih boyunca orada tabii ki kadın erkek kol kola yürümüyorlar. Gençler bilmiyorlarsa yanlış anlamasınlar. Ama yolda yürürken nasıl ki kaldırımın şurasından kadınlar burasından erkekler yürüsün demiyorsak, aynı şey Kabe-i Muazzama'nın etrafında tavaf ederken böyle namazlar yine ayrı kılınıyor.
Evet.
Seyretsinler, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklar.
Ben mesela o ilk tavaf anında şey hissetmiştim. Kendimi böyle mahşer yerinde gibi hissediyorsun ve tamamen kendine odaklı.
Arafat'ta da öyle. Çünkü orada sizin
Niye öyle oluyor insan? Psikolojik ben farkında olmuyorsunuz ama.
çünkü hesaba gittiğin yerde kadın erkek olduğunu anlıyor, hatırlıyor musun yani? Hesaba gitmişsin, buluşmaya gitmişsin. Yani o buluşmaya gittiğin andan itibaren o kadınsı ve erkeksi, o daha cinsel olan tavrın inanılmaz baskı altında. Medine'de öyle değil mesela. Kapılarda farklı, namaz yerleri de farklı, mescidin içi tamamen bölünmüş. Mekke'nin içinde de böyle bölüm bölüm kadınlar erkekler değil.
Evet.
Ama tavaf alanına hiç kimsenin müdahale etme hakkı yoktur.
Mıknatıs gibi sanki.
Evet.
Ama hiç ki gerçekten yaşamak lazım.
Orası bu arada dünyadaki bahsettiğimiz ley hatlarının dinamo merkezidir.
Bu ley hatları çok tartışmalı. Mesela herkes farklı bir şey <coughs> söylüyor ley hatları ile ilgili.
Evet.
Ley hatları tam olarak mesela İstanbul'da nerede, kime göre nasıl hesaplanıyor? Mesela nerede olduğu.
Hesabı yapılmıyor. Bunun osiloskopik yöntemi var.
Hı.
Yani bu bilimsel bir yöntemle elde ediliyor. Öyle duygularla, düşüncelerle dur buradan mı geçiyormuştur?
Yok, herkes böyle farklı bir yer söylüyor ya mesela. Ley,
Yani fizik bilmeyenlerin bu konuya girmemesini tavsiye ederim.
kişisel gelişimcilere uyup da ley hatları şuradadır diye ilerlemeyeceğiz.
Yok. Çünkü ya şunu söyleyeyim, yani fizikte gerçekten belli konuları aşmamış insanlar, yani fizik bilmeyen bir adamın yapabileceği bir şey değil.
Değil. O zaman şeyler oluyor böyle kamplar. Gidin burada ley hatları, hadi gelin hep beraber kampa gidiyoruz.
Parası çok olanlar için zevkli bir hobi olsa gerek.
Sadece bu kadar diyorsunuz. Ay evet. Ya gerçekten e, çok güzel özetlediniz İstanbul'u da. Bir de şey diyorlar, İstanbul'la Mekke arasında birbirine bağlayan e, hatlar var. Bu doğru mu?
Bu ley hatları, evet işte dedim ki Kabe-i Muazzama'da
Bu yani alttan da var mı? Mesela bu altın dağlar var iddiaları vardı bir arada.
hayır hayır hayır.
Onlar yok. Onlar e, şehir efsanesi.
Hayır. Ama bir hat bağlantısı olduğu gerçek, çünkü bunun bir tane delilini şöyle ifade edeyim. Korona zamanında hatırlarsanız Kabe-i Muazzama'nın etrafında tavaf etmek yasaklanmıştı.
Evet.
Sadece sistem durmasın diye temizlikçilere, o bölgedeki güvenlik görevlilerine, askerlere üç dört kişinin yapılması söylenir. Çünkü dursalar dünyada daha büyük bir sıkıntı çıkacak. Bu bilinen bir gerçek. Yani bu din adamlarının da bildiği bir şey, bilim adamlarının da bildiği bir şey. Daha tabii dindar bilim adamlarının bildiği bir şey.
Hı hı.
Ee, ve o öyle oldukça insanların daha mutsuz, daha umutsuz, daha keyifsiz, daha hasta oldukları bir gerçektir. Biz Arafat'ta ne zaman kalabalık olsak Hep e, İslam dünyasının daha ümit var olduğunu biliriz yani.
Ay evet, inşallah Allah da hiç sonunu getirmesin.
Eyvallah.
Bu Eminönü'nün tarafında Betahan var ya, yeni açılan.
Hı.
O Betahan'ın altında böyle e, eski yerler bulundu. Oradan Ayasofya'ya bağlanan yollar olduğu söyleniyor. Bu doğru mu? Eminönü'nden Ayasofya'ya bağlanan.
Doğru. Ayasofya çıkışından altı ana çıkış var. Çünkü Ayasofya restorasyonunda da bir takım şeyleri yapmak nasip olmuştu. E, bilimsel alanda çalıştığımız için. altı farklı çıkış ve on altı farklı kola ayrılma var. Ama tabii çok ciddi göçükler var. Yani bu aman Allah'ım girdiğinizde dehşet bir salon sizi karşılamaz. E, ama e, İstanbul'un altında böyle çok fazla olduğu bilinir ve görülmüştür de yani. Bunun belgesellerini bile çekti bazı arkadaşlarımız.
Hı hı.
Halihazırda çok daha fazlası var. Tabii turizme açılması lazım ki daha rahat bunlar görülebiliyor olsun. Ayasofya zaten olmazsa olmaz çünkü bir yerde kilise varsa en az bir kaçış noktasına ihtiyacınız var.
Evet, doğru. Peki şunu soracağım. Ee, İstanbul'da dedik ya en başta, en baştaki soruyu sondakiyle bitirmek istiyorum. Hani çok yorucu, işte kaotikten artık bunalıyor insanlardan, İstanbul'dan böyle kaçış ararken kendini yeniden motive etmek için siz İstanbul'da nereye gidersiniz? Çok bunaldığınızda.
Yani Selahat, Selahattin camileri bu işin bir numarasıdır. Fatih Camisi, bugün elhamdülillah Ayasofya-i Kebir Camisi. Ee, bu İstanbul'un en rahatlayacağınız noktaları ve tabii ki türbeler. Yahya Efendi, Aziz Mahmud Hüdayi en meşhur olmakla beraber. İşte Edirne Kapı'da Köpekçi Hasan Dede'den başlarsınız aşağıya kadar yüzlerce yer var. Çünkü insanoğlunun kendine reset atabildiği tek yer günün sonunda gideceği yerdir.
Evet.
Orası da mezarlıklardır. Bizde normalde haftanın bir günü mezara gidilmesi gerekir. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan beri uygulanan bir sünnet-i seniyedir. İnsan orada sıfırlar. Ama bugün şehir planlamacılarımızın zeka problemleri yüzünden biz mezarlıkları şehrin dışına koyduk. Halbuki mezarlık şehrin göbeğinde olur. Sabah evinizden işinize giderken mezarı, dönerken mezarı görmüyorsanız siz ölümü unutursunuz. Ölümü unutursanız hızlıca bir şeyler yapmaya çalışırsınız. Ama günün birinde ölüm geldiğinde sadece pişmanlık sizi karşılar.
Hı, aslında demek ki ondan yapmış atalarımız hani şey
Asla mezar şehrin dışına yapılmaz.
dışında yapılmamış.
Mahallenin göbeğindedir, mahalleli oradadır, anne baba oradadır.
De yapılmış. Hatırlatır.
Cenaze taşınmaz. Şimdi İstanbul'un en büyük derdidir. Yani mesela Erzurum'da, Kars'ta, Van'dan bir aile İstanbul'a göç etmiş. Allah rahmet eylesin, bir amcamız, dedemiz vefat ediyor. Tekrar Kars'a köyüne götürülüyor. İslam'da esas insanın öldüğü yerde gömülmesidir.
Evet, herkes şu anda taşıma derdinde. Son bir soru soracağım bu bölümü de bitirmeden. Ee, çünkü son zamanda çok fenomen oldu. Hazreti Yuşa Tepesi.
Hı hı.
Oranın frekansının yüksek olduğuna inananlardan mısınız? Hazreti Yuşa gerçekten de.
Ya inanıyorum ya da inanmıyorum diye bir şey yok. İnsanoğlunun e, bu işleri teknik olarak siyer ilmiyle ve mevcut ilim ve bilimle biliyor olması lazım. Yuşa Tepesi'nde şu anda Hazreti Yuşa yok.
Bu tepede önemli bir zat-ı muhteremin olduğu tarihsel kayıtlardan bilinir. Çünkü Osmanlı döneminde de hiçbir zaman buraya peygamber atfı yapılmamıştır.
Hı.
Yani ecdat bunu yapmamıştır çünkü yoktur.
Hı.
Sonrasında Cumhuriyet sonrasında bizde bir cahiller grubu gelmek zorunda kaldı. Çünkü Cumhuriyet dönemi ilim adamlarını ortadan kaldırdı. Bilim adamlarını da ortadan kaldırdı. Sonradan gelenler de iyi niyetle bir şey yapmak istediler. Yuşa Tepesi bu bahsi geçen peygamberin bulunduğu bir tepe değil. Büyük Evliyaullah'tan büyük bir zatın var olduğu bilinen, kim olduğu netleşmemiş olan bir zatın olduğu tepedir. Tepenin kendisine ait bir özelliği yoktur. Çünkü aynı tepeden sadece İstanbul'da değil, Bursa'da onlarca, Eskişehir'de beş tane, Malatya'da yirmi beş tane var. Çünkü evliyalar, veliler dağların başına çok fazla yer yapmışlardır. O yaptıkları yerde talebelerini hem yetiştirmişler, öldükleri yere gömülmüşlerdir. Genel itibariyle böyledir. Çünkü onlar gözcüdürler, selametin başıdırlar. Kavga çıkacaksa en önünde onlar olmak zorundadırlar. O yüzden de tepelerde yer edinmek zorundadırlar yani.
Evet, bu konuyu da aydınlatmış olduk. Ağzınıza yüreğinize sağlık hocam.
Eyvallah.
Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.